Mısır piramitleri. Genellikle firavunların mezarları olarak inşa edilen ilginç yapılar. Mısır piramitleri yüzyıllardır gizemini koruyan yapılardır. Piramitler her biri 15 ton olan taşlardan inşa edilmiştir. Bu taşları temin edebilecek en yakın mesafe yüzlerce kilometre uzaklıktadır. Piramitlerin yapımında kullanılan bu taşların buraya nasıl getirildiği konusu 2022 yılına kadar bilinmiyordu. 15 ton ağırlığındaki dev taşları taşımak için Nil Nehri'nin yardımı şarttı. Şu an Nil Nehri ile piramitler arasında böyle bir bağlantı yok. Ancak araştırmalar söz konusu su yolunun M.Ö. 600 yılına kadar var olduğunu ortaya koydu. Günümüzde haritada bulunmayan Kufu kanalı 2 milyon 300 bin taş bloğun yüzdürülerek taşınmasını sağladı. Üstelik bu bir tahmin değil. 4000 yıllık papirüslerde yer alan resimlerde Kızıldeniz'den gelen gemiler taş bloklar getiriyordu. Piramitlerin ilginç özelliklerine baktığımızda içerisine yılda sadece 2 kez güneşin girdiğini görüyoruz. Piramit hangi firavunun adına yapıldıysa o firavunun doğduğu ve tahta çıktığı günlerde piramidin içine güneş giriyor. Piramitler incelenirken ilk kez keşfedilen mumyalarda radyoaktif madde bulunduğundan bazı bilim insanları bu durumdan olumsuz etkilenmiştir. Piramidin en ilginç yönlerinden birisi ise kirletilmiş suyu birkaç gün piramidin içinde bekletirseniz suyu arıtılmış olarak geri alırsınız. Piramidin içerisine konulan süt birkaç gün süreyle taze kalır ve sonunda bozulmadan yoğurt haline gelir. Büyük piramidin tabanının yüzeyi piramidin yarısının 2 katına bölündüğünde evet, pi sayısı 3,14'ü buluruz. Gize piramitleri tahmini olarak M.Ö. 3000 yıllarında eski krallık döneminde yapılmıştır. En büyüğü Keops olan bu piramitler isimlerini aldıkları firavunlar tarafından yaptırılmıştır. Sizler piramidin içini gezmek isterseniz açıklama kısmına koyduğum ve Harvard Üniversitesi'nin yaptığı 3 boyutlu çalışmayı inceleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.